Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir konuşma yapacağım. Tam birkaç aydır e, video atmıyorum. Neden video atmıyorum? Çünkü yani video atacak vakit bulamıyorum. Hem bizim benim arkadaşlar kuzenlerim geldi. Biz Kayseri'ye gittik. Kayseri'de e, gittiğimizi size söyledim mi? Yok, söylemedim. Orada size bir sürü videolar çektik ama hiçbirini yükleyemedim. Çok şey e, karıştı her şey. Sonra biz yine Ankara'ya geldik. Ankara'da kuzenlerim geldi. Kuzenlerimle bir sürü video çektik. Onları da yükleyemedim arkadaşlar. Onları da yükleyemedim ve böyle yoğunlaşıp yoğunlaşıp şey oldu. Ben artık düzenli bir şekilde video atmaya başlayacağım. Haftada bir, iki, üç defa video atmaya başlayacağım. Çünkü böyle olmaz. Abonem düşer. İzlenme sayım düşer. Abonem düşer ve ben sıfır aboneye ulaşırım arkadaşlar. O yüzden düzenli bir şekilde video atmaya çalışıyorum. Bu, bu haftanın üçün, birinci videosu değil. Bu size sadece bir konuşma. Beraber sohbet etme videosu. Bu arada arkadaşlar soru cevap videosu yapacağım. Bu bu videoya aşağıdaki yorumlara bana sorularınızı yazabilirsiniz. Tabii bu videoyu elli kişi falan izlediğinde olabilir. Lütfen kanalıma abone olun. Videolarımı beğenin. Defne T V kanalım gitti. Orada otuz dokuz tane, tane abonem vardı. Gitti hepsi. Gitti. Bu kanalda video çekmeye başlayacağım. Bu arada bir oyun kanalı açtım. Orada Brawl Stars videoları çekmeyi düşünüyorum ama <laughs> oraya bile video atamadım. Defne, Defne Bibi Pro diye. Zaten Defne Bibi Pro e, Sarp'ın ve benim Sarp'ın ve benim hesabımdaki isim. Defne Bibi Pro ismini ben koydum. Biliyorsunuz Sarp'a ben hesabımı verdim. Defne Bibi Pro ismi uğurlu çünkü o ismi koyunca çok güzel karakterler çıkıyor. Sarp gerçi Brawl Pass alıyor. Neyse. Neyse bana da Gale çıktı işte Defne Bibi Pro ismi koyunca bayağı bir karakter çıktı. O yüzden Defne Bibi Pro diye bir kanal açtım. Orada da Brawl Stars videoları çekeceğim. Öyle abone olmayı unutmayın. Evet. Bir tane de Resim Zamanı diye bir kanalım var. Orada galiba en son baktığımda bir abonem vardı. Onda da kendime abone olmuştum.
Hiç, gerçi orada bir tane video yüklemiştim. Çok bir tane kız çizmiştim. Orada resim videoları çekeceğim. Milyon tane kanalım var. Bir de ders kanalı açmayı düşünüyorum ama burada böyle vlog, eğlence gibi şeyler. Burada Brawl Stars'la ilgili videolar atmayacağım arkadaşlar. Siz gidin Defne Bibi Pro kanalına, oradan bakabilirsiniz. Oradan bakabilirsiniz benim Brawl Stars videolarıma. Evet. Konuşmamız böyleydi. Ama biraz daha sizinle konuşmak istiyorum. Ama ne hakkında konuşacağımı da bilmiyorum. Hmm, kanallar işte. Ben hiç video atamıyorum. En son markaları deniyorum video atmıştım. Şu anda tam kaç kişi izlediğini hatırlamıyorum ama bayağı bir kişi izlemişti aboneme göre. O yüzden çok mutlu olmuştum. Hmm, abonem zaten çok düşük. Kanalıma abone olun ve bu videoya like atın. Bu videoyu da aşağıya sorularınızı yazın. Ee, bir dahaki videoya soru cevap ya da birkaç, yani bir soru cevap videosu gelecek. Ne zaman geleceğini bilmiyorum ama gelecek. Ee, bu, bu haftanın birinci videosu değil. Bu sizin dediğim gibi az önce. Ee, sadece sizinle konuşuyorum. Size video atamadığımdan bahsediyorum çünkü çok işim var. O yüzden. Ama yine de size düzenli bir şekilde video atmaya başlayacağım artık. Yeter, burama kadar geldi. Size böyle bir video çekeyim, çekeyim, çekeyim diyorum. Hep erteliyorum tabii vaktim olmadığından. Sonunda böyle bir video çekiyorum. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi aş- aşağı yorumlara sorularınızı yazın. Ee, soru cevap videosu yapacağım. Orada sorularınızı okuyacağım. Ee, arkadaşlar kanalıma lütfen abone olun ve bu videoya like atmayı unutmayın. Bütün videolarıma like atın. Abone olun kanala. Diğer Defne Bibi Pro kanalıma ve Resim Zamanı kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle biraz konuştum sizinle. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.